Şimdi maça tekrardan giriyoruz. İnşallah bu kez doğru düzgün gider. Rakip şu. Devam. Bekle dur. Bu kez daha düzgün bir biçimde oynamaya çalışacağım. Geçen sefer çünkü bir şeylere dönüşüyordu ama zorunluluktandı. İsteyerek değildi. Bir dakika dur. Şu kombinimizi yapalım. Aynen öyle. Oo, rakip benimle aynı dil konuşuyor ama bak. Gene ekran kayıcı yüzünden benim eğimim bozuluyor. Ohoho.
Cover me!
Aa. Bro don't.
Reloading! First point for the red team!
Oğlum. Oğlum. Şık. Dur. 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 Bir dakika. Hı. Bağlantılarımı kilitledim. Çok iyi. I don't see you bro.
Cover me! Reloading!
Dur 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 gel gel. Başlatma oradan bence. Bak bak bak. Bak ben yapmıyorum Allah çarpsın bak ben yapmıyorum.
Reloading!
Ya. Lan.
Cover me!
Bir tane böyle tak diye sıkacaktım. Daha sonra direkt elimi indirecektim ama.
Reloading!
Abi ben kolsuzum. Allah çarpsın ki bak ben kolsuzum ha. Mecburen siren sesi çıkarttım. Ee, kolsuzluk sireni.
Reloading! Cover me! Reloading! Down!
Baba burada ölebilirsin.
Cover me! Reloading!
Şundan bekletmiyordum ama tabi etsin hocam.
Cover me! Reloading!
<laughs> Oğlum çok korktum lan. Vallahi öyle.
Cover me!
Gel sen gel.
Reloading!
Kolay lan.
Cover me!
I'm so relaxed.
Reloading!
Bak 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 bak.
Cover me!
Abi gelme. Harbi gelme bak.
Reloading!
Bak gelme ölürsün. Aa, yat işte bu lan. <laughs> Oğlum eğlendim ha. Gel gel devam gel. Saçmalığa gerek yok. No reaction.
Reloading!
<laughs> Dur. Ya oğlum oradan nasıl ses yemiyor ki? Çok özür dilerim. Bir dakika bir kıllarım. Bir dakika. Şöyle bileklerimi yapayım. Tamamdır. İnşallah iyi olur bu kez. Dur. Dur. Biraz ciddiyet.
Cover me!
Başlıyorum.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Lan. <laughs> Oğlum lan nasıl nefesim kesildi ya orada. Girdiğim hallere bak ya. Yani.
Cover me!
Oğlum. <laughs> İki S yedi geri zekalı. Gelmiş önümde uzak mesafede yatıyor. Rezilsin ya. Aa, kolum yok. Dur. Dur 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 dur. Benim orada üç S atmam lazım en az. Dur. Şunu atıyoruz. Şöyle bir kasada gelebilir mi? otuz altı mermiyle de oynarım oğlum. Tabii ki. Oğlum. Yani neden pusarsın ki yani? Anlayamadım. Yani sebep. Dur. Kur'an'a seni havaya uçururum ha. Baba burada ölebilirsin. Hadi bakayım. Yürü lan. İmkanı yok oradan benim mermi yememin. Öyle hoplaya zıplaya kaçamazsın oğlum sen benden. Oo, ucundaydı lan. <laughs> İşte bu, işte bu, işte bu. Oğlum. Kendimi tamamen bir bot gibi hissediyorum hani. Öyle bir şey yaşandıktan sonra zaten. Çok güzel vurdu. Allah Allah. Oradan zıplarken hiç S atabileceğini düşünmüyorum. Ah! Allah çarpsın ben suçsuzum abi. Yemin ederim bak benim orada bir suçum yok. Allah çarpsın. Ekran kaydedici yüzünden ölüyorum bak. Oğlum.
Bak görüyor musun? Bak.
Reloading!
Bu kadar. Hani hiç takmadım bile. Yapıştırdım S S'yi geçtim.
Target down! Cover me!
<laughs> Dur tamam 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 tamam. Dur ciddiyet ciddiyet dur. Gel. Efendim kolum yok. Hani engelliyim. Öyle söyleyeyim.
The red team doesn't have a lot of time left.
Tövbe estağfurullah. Bak sen oradan kaç kaç kaç.
Cover me!
Yes. Oğlum. Joystick dediğim böyle yapıyor biliyor musun? yedi mermi yedi S. Hiç ihtiyacım kalmadı. Yapıştırıyorum sürümü, bitiriyorum maçı. Bu kadar. Umarım zaten oyunculuğumu gördünüz. Yani inşallah videoya da like gelir ama ilk videomun nasıl gelsin ki? Ben de biraz mallık yaparım ama sıkıntı yok. This one and hepinize bay bay.